Merhaba arkadaşlar, ben Seçkin Aksoy. Bu dersimizde sizlerle if komutu ile ilgili güzel bir örnek yapacağız. Bu örnekte programımız e, kullanıcıdan bir sıcaklık değeri alacak. Suyun örneğin sıcaklık değerini alacağız. Suyun e, derecesine göre biz onun katı halde mi, sıvı halde mi ya da gaz halinde mi onu ekrana yazacağız. Kullanıcıdan bir de- değer okumamız gerekiyor. Yani kullanıcının bize bir sıcaklık değeri girmesi gerekiyor ve bizim de bunu bir değişkende tutmamız gerekiyor dolayısıyla. Bu değişkene bir isim vermemiz lazım. O isim de bence sıcaklık çok uygun. Çünkü e, aldığımız değer de sıcaklık değeri olduğu için akılda kalıcı oluyor. Sıcaklığı biz kullanıcıdan alacağımız için kullanıcıdan alacağımız komutta text window nokta read oluyor. Şu an kullanıcıdan e, bir sıcaklık değeri aldık. Bu aldığımız sıcaklık değerini karşılaştıracağız ve neyle karşılaştıracağız? Örneğin katı olup olmadığını sıfırla karşılaştırıp bulacağız veya gaz olup olmadığını da yüzle karşılaştırıp bulacağız. Buraya başlarken if diyoruz. Parantezimizi açtık, kapattık. İçerisine sıcaklık diyeceğiz tabii ki. Sıcaklık küçüktür sıfırdan. Sıfırdan küçükse e, suyun sıcaklığı ekrana ne yazacaktır? Text window nokta write line su katı haldedir. Eğer ki su sıfırdan küçük değilse, sıfırdan küçük değilse iki ihtimalimiz var. E, Ya sıvıdır ya da gaz halindedir. Peki gaz halinde olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Bunu yine sorarak, yani if ile anlıyoruz. If sıcaklık küçüktür yüz mü? Then, yani sıcaklık sıfırdan küçük değil ama yüzden küçükse ne oluyor? sıfır ile yüz arasında olmuş oluyor bu sıcaklık. sıfır ile yüz arasında sıcaklıkta olan bir su da tabii ki sıvı haldedir. Onu da ekrana yazacağız şu an. Line, su sıvı haldedir. Peki e, su sıfırdan küçük değil, yüzden de küçük değil ise geriye zaten tek bir koşul kalıyor ki zaten yüzden de büyük olacağından e, bu sıvı, e, su gaz halinde olmuş oluyor. Ve şimdi de onu yazıyoruz ekrana. Write line Şimdi biz burada kaç tane if kullandık? Bir burada kullandık, bir de burada kullandık. Ve hiçbir zaman end if demedik şu ana kadar. O yüzden bu if'leri kapatırken aynı if sayısı kadar end if koymamız gerekiyor. Bir tanesini kapattık. Zaten if ile kapattığımız if aynı sırada oluyor. Şimdi bir tane daha kapatacağız. O da diğer if'in kapanışı. Biz bunları niye iç içe yazdık derseniz, çünkü sıfırdan küçükse bunu yapacak, değilse yüzden mi küçük diye soracak. Eğer ki ayrı ayrı yapsaydık yüzden küçük mü diye sorduğumuzda evet yüzden küçük olacak ama aynı zamanda sıfırdan da küçükse hem su katı haldedir yazardı hem de sıvı haldedir yazardı. Ama iç içe yazınca sıfırdan küçük olma olasılığını burada geçmiş oluyoruz. Yani buraya geldiyse eğer program zaten e, sıcaklık sıfırdan küçük değil demektir. Çünkü sıfırdan küçük olsa burayı yapacaktı ve hiçbir if'e girmeden çıkacaktı. Hemen çalıştıralım bakalım çalışıyor mu programımız. Örneğin eksi üç girdim. Su katı haldedir. Harika. Çalıştıralım. altmış beş girdim. Su sıvı haldedir yazdı. Harika. Şuraları düzeltelim. Peki bir de yüzden büyük değer girelim. yüz yirmi üç girdim. Su gaz haldedir. Burada e, fiziksel anlamda programımızda hiçbir hata yok. Sadece küçük bir mantık hatası olabilir. Örneğin su sıfır derecedeyken katıysa, yani örneğin yazalım buraya sıfır derece yazdık. Burada suya sıvı haldedir yazdı. Ama fen kurallarına göre bu da değişebilir. Ee, tabii koşula bağlı, yani su e, deniz seviyesindeyse tabii sıfırdayken katı hale geliyor. Bunu koşula bağlı olarak değiştirebiliriz. Örneğin eğer ki sıfırda da katı haldedir yazmasını istiyorsak birden küçük mü diye kontrol edip o şekilde programımızın mantık hatasını da düzeltmiş olabiliriz. Örneğin sıfır yazdığımızda katı haldedir yazacak. Burada da bir yazdığımızda da sıvı haldedir yazacak. Hiçbir sorun yaşamayız. Bu dediğim gibi koşullara bağlı mantıksal bir hata olarak görülebilir ya da e, hata görmezden gelinip normal bir şekilde programımız çalıştırılabilir. Ama yazım hatası kesinlikle şu an programımızda yok. İç içe if deyimini burada biz gerçekleştirdik. E, bir değişkenimiz var, sıcaklık. Sürekli sıcaklığı koşullara bağladık. Sıfırdan küçük mü diye sorduk. Yüzden küçük mü diye sorduk. Eğer ki hem sıfırdan küçük değil hem de yüzden küçük değilse buradaki else'e girerek su gaz halindedir ekrana yazdı. Bu dersimizde e, if'i bitirdik. Önümüzdeki dersimizde döngü konumuza gireceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.